Ee, Djaniny'de de bir geri sayım var herhalde. Orada e, Trabzonspor sözleşmesini uzatmak istiyor. Hatta e, Avusturya kampında bir görüşme yapılacakmış. Bilmiyorum yapıldı mı, sen hakimsin tabii o konuya. Bu hafta içerisinde şeklinde bilgiler var. E, oyuncu ne düşünüyor? Trabzonspor ne düşünüyor? Başladı mı görüşmeler?
Ee, şöyle, tabii burada biraz e, sevgili Çiğdem, maaş olayı, maaş bütçesi biraz Trabzonspor e, bu sezon onu e, bozdu.
Hı hı.
Yani çok dengeli götürdüğü bir maaş bütçesini bozdu. Dolayısıyla burada e, daha önceden sözleşme yapmış oyuncular, eğer sözleşme uzatmak istiyorsan, yenilemek istiyorsan e, haliyle o bütçelere yakın, o maaş oranlarına yakın paralar istiyorlar artık. E, Djaniny'de de böyle bir durum var şu anda.
Hı hı.
Yanılmıyorsam bir, bir milyon dört yüz ya da bir milyon beş yüz bin euro alıyor e, senelik. Yani nereden baksan ikiye yakın seviyelerde artı bonuslarla beraber bir e, para isteyecektir. E, Trabzonspor Djaniny'yi gerçekten istiyor mu? Evet, bu sezonun başında, yani şampiyonluk sezonunun başında Abdullah Avcı göndermedi ve takımda kalması gerektiğini söyledi ve Djaniny de buna evet dedi.
Evet. Hı hı.
Sezon sonu gelecek olan transfer tekliflerine göre sen artık tercihini yaparsın denildi. Ama görüldü ki Djaniny tarzı bir oyuncuyu da hani bu sezon izlediğimizde dünya piyasasında çok kolay bulamazsın. Bulsan da çok yüksek maliyetlerle ancak transfer edebilirsin. Haliyle elinde böyle bir oyuncu varken dolayısıyla Trabzonspor'un burada masaya oturması da çok doğru bir hamle. E bu hamleyi de işte bir şey dönüyor. İki ülke arasında diplomasiye taviz ver, taviz al gibi masada artık her şey.
Hı hı.
Ben Avusturya kampında sanki sonuçlanacağına dair bir e, hissiyatım var, onu söyleyeyim.
Hı hı.
Djaniny de zaten kalmak istiyor ama fiyatta anlaştıkları anda zaten imzayı atacaktır oyuncu. Ben Abdullah Avcı'nın da ondan vazgeçmeyeceğini düşünüyorum. Şimdi takımda sırtı dönük oynayan çok iyi bir e, forvetimiz var.
Hı hı.
Yani santrafor işte Cornelius var. Bir de yüzü dönük oynayabilecek bir oyuncuya aslında çok ihtiyaç var o bölgede.
Hı hı.
E, oraya da bir transfer düşünüyor e, Trabzonspor. Baktığımızda hani dört ya da beş e, civarında yeni oyuncuya e, Trabzonspor kapılarını açacak gibi duruyor ama ilk sırada sağ stoper.
Hı hı. Peki gideceklerle ilgili de tabii konuşalım. Takımda düşünülmüyormuş Flavio. Ee, birkaç Süper Lig ekibiyle adı anılıyor. İşte e, Türkiye'den bazı takımlar var. Bir de Arap Yarımadası'ndan takımlar da var. Ankara Gücü. E, bunlardan bir tanesi Giresunspor. Bir de Arabistan'a gideceğiyle ilgili haberler var. Kamp kadrosuna alınmamıştı sanırım, değil mi? Hoca ne düşünüyor alakalı?
Evet.
Vallahi hoca Flavio kadroda düşünmez zaten. Hani düşünse ilk kamp dönemine alırdı oyuncuyu ama Flavio zaten bir transfer yapar.
Hı hı.
Yani Trabzonspor standartlarında bir oyuncu değil Flavio ama hani o, o dönemin şartlarına göre alınabilecek oyunculardan bir tanesiydi. Çünkü hem ekonomik şartlar hem kulübün durumu, dolayısıyla bu transferlerde daha uygun, daha cüzi maliyetlerde ama hiç olmazsa kendi bölgesini idare edebilecek, takıma da bir ölçüde katkı yapabilecek oyuncular tercih edildi. Ama şimdi dediğim gibi az önce bahsettim, profiller değişti artık.
Hı hı.
Trabzonspor başka bir yere doğru gidiyor, başka bir yere doğru kendini artık evriltti ve buradan Trabzonspor'un geriye dönmesi artık mümkün değil. Geriye döndüğü zaman yine eskiye dönecek ve yine bandı başa sarıp yeni şeyler denemeye başlayacak. Buna gerek yok. Şu anda elinde iyi bir teknik direktörü, iyi bir başkanı, iyi bir yönetim kurulu var. İyi de bir camia artık kendini toparladı ve o yeni döneme de kendini alıştırdığı için şu anda her şey güzel gidiyor. Dolayısıyla bunun içerisinde bu profildeki oyuncular e, bu saatten sonra olmaz.
Hı hı.
E, ha Flavio'ya yakın profilde şu anda oyuncular var mı Trabzonspor'un kadrosu? Var. Yani yok diyemem ben. İsim verip de hedef yapmıyorum ama var, maalesef var. Ee, orada da Flavio'ya çok haksızlık etmek istemem ama var. Mevcut kadroda da var. Ee, Koita keza Trabzonspor'un alıp sezon içerisinde bir doksan dakika dahi değerlendiremediği bir oyuncu. Keza Yunus Mallı, o da aynı şekilde. Yani bir türlü verim alınamadı. Ee, orada bir Trondsen gerçeğimiz var. Ee, baktığında hani ilk transfer döneminde çapraz koptu ve sakatlandı. Sezonu kapattı ve ondan da bir verim alamadı Trabzonspor. E şimdi bunları böyle sayarak üst üste koyduğunda Çiğdem aşağı yukarı yedi sekiz milyon euroluk bir e, paradan bahsediyoruz. Bu korkunç bir rakam. E, burada da bir mühendissizlik oluyor ama bu kadar doğrunun içerisinde e, bu kadar hatalar da oluyor. Ama bütçe anlamında dövizin bu kadar yukarıya çıktığı yerde sonuçta bu oyunculara siz euro ile maaş ödüyorsunuz, yabancı oyunculara.
Hı hı.
Haliyle bütçeyi de zorluyor. E, Koita'nın da ben bir transfer yapacağını düşünüyorum. Bir takıma gidebilir. Yunus Mallı'nın durumu ne olacak? Ona çok emin değilim. Yani Abdullah Avcı bir Dorukhan çıkartmaya çalıştı Yunus'tan ama bunu başaramadı.
Hı hı.
Bence başaramamasının en büyük nedenlerden bir tanesi de bence oyuncu sahayı artık istemiyordu. Bir anlamda da zoraki getirdi Trabzonspor.
Hı hı.
Hadi oğlum olur senden, başarırsın ki Abdullah Avcı'nın da milli takımda e, oynattığı oyunculardan bir tanesiydi. Ama o dönemle bu dönem arasında farklılıklar var. Oyun değişti, oyuncular değişti, her şey değişti. Dolayısıyla hani Yunus oradan koptuğu için yeniden oraya motive olması bence çok zordu. Ama bunu Dorukhan'da muazzam bir şekilde başardı Abdullah Avcı.
Evet.
Ee, parmakla gösterilebilecekler arasında ilk sıraya koyarım Dorukhan'ı. Ama Yunus'ta bu olmadı. Olmayınca da çok zorlamaya gerek yok.
Hı hı.
E, Trondsen de muhtemelen kendi ülkesinde bir takımla anlaşacağına dair haberler okuyoruz. E, Trabzonspor buraları azaltırsa e, yani hem elini transferde güçlendirecek, yabancı transferinde, hem de aynı zamanda e, bütçe oranında da biraz e, rahatlayacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Ben de şöyle sorulara bakıyorum da bir yandan hep konuştuğumuz aslında senin, e, anlattığın detaylarla ilgili sorular da geliyordu. E, çoğunu da zaten cevaplamış olduk. Var mı ekleme yapmak istediğin noktalar? Yavaş yavaş da vedalaşalım.
E, şöyle Çiğdem, e, tabii bu, bu bir yol.
Hı hı.
Yani siz bir yola çıktığınızda, yani bu senin için de benim için de geçerli. Hayat bu sonuçta. Biz de hayatımızda kendimize göre bir plan, bir organizasyon yapıyoruz. Zaman zaman bu planlarımız e, sekteye uğrayabiliyor ya da suya düşebiliyor. Ama e, ısrar etmek ve denemek lazım. Çünkü yaşayan bir organizmayız biz. Hayattayız, bir enerjimiz var ve bu enerjimiz bitmediği sürece, değil mi?
Hı hı.
E, sen de çok çok böyle yurt dışı seyahati yapan e, bir arkadaşımızsın.
Aynen.
Hani paylaştığında da görüyoruz. Dünyanın birçok yerinde yaşayan milyarlarca insanın bütün hayatı bu aslında. Orada gittin, sadece profiller değişik.
Evet.
Şimdi bu Trabzonspor bir yola girmiş. Burayı biraz ısrarla söylemek istiyorum. E, bu yolu doğru yürüdüğü sürece zaten başarılı olmaması mümkün değil. Bak, bir buçuk sezon sonra şampiyonluğu cebine koydu Trabzonspor. Neden? Çünkü önceden çok gereksiz konularla uğraştı uğraştı. Çok böyle agresif işler oldu falan. Buralardan da dersler çıkarttı. Trabzonspor buraları bence iyi deneyimledi ve dedi ki eksik olan tek şey burada bir futbol aklı ve Abdullah Avcı. O da biraz gecikmeli geldi. Yani belki sezon başında gelseydi ondan önceki sezon içinde başka şeyleri konuşuyor olabilecektik biz burada.
Hı hı.
Ee, şimdi o doğruların üzerine yeni doğrular ekleyerek e, süreç devam ediyor. Biraz böyle ekonomik anlamda ve bütçe anlamında sıkıntılar yaşanıyor. Onu biliyoruz. Bunu her kulüp yaşıyor şu anda. Hem ülkenin durumu hem Avrupa piyasasındaki o oyuncu e, transferlerindeki o yüksek bonservis ve yüksek maaş istekleri biraz Trabzonspor'u zorlasa da bence hani oyun basit bir şey e, sevgili Çiğdem.
Evet.
Çok zorlamamak lazım. Yani zorlayıp da hata yapmamak lazım. Çünkü hata yaptığınız anda onun size maliyeti şu an için baktığınızda, yani bonservisiyle alırsanız bonservisi, yüksek maaşıyla alırsanız yüksek maaşı size çok tehdit oluşturabilecek noktaya taşıyor.
Evet.
Kör göze parmak sokmadan bence biraz daha sabrederek o süreci Trabzonspor'un e, iyi bir şekilde yöneteceğini düşünüyorum.
Hı hı.